Güvenilir çünkü o bir Japon. Özgün tasarım ve stil sahibi. Suzuki denilince akla ilk gelen ve en çok tercih edilen modellerden biri elbette ki S-Cross. İlk bakışta kompakt tasarım, keskin hatlarıyla bizi karşılayan S-Cross, her paketinde 4x4 ve 4x2 seçeneklerini sunuyor. 1.4 turbo motorunu akıllı hibrit teknolojisiyle destekleyen S-Cross, 10 yıla varan garanti süresiyle kullanıcılarına güven veriyor. Sizleri eşsiz bir sürüş deneyimi için Şampiyon Otomotiv'e bekliyoruz.